Merhabalar değerli kardeşlerim. Değerli kombi kullanıcıları. Bir kombi bakımında yine sizlerle birlikteyiz değerli kardeşlerim. Eca Scott kombimizin bakımına geldik. Kombimizde test ettik. Sıcak suda sıkıntı var. Sıcak suyu ani ısınma yaşanıyor. Plaka esenjörümüzü değişimini sağlayacağız. Görmüş olduğunuz Eca Scott kombi. Çok harika bir kombidir. ECA'nın yeni çıkan modelleri çok güzel. Değerli kombi kullanıcıları. Kombi kullanıcıları için hangi kombi önerir derseniz birinciye ECA'yı öneriyorum. İkinciye Baymak. Üçüncüye ise Demir Döküm. 3 kombi değerli arkadaşlar. Ama çok harika kombiler de var değerli kombi kullanıcıları. Yani Mercedes konumunda veya araba kıyaslarsak arabayla Audi konumunda 3 tane kombi daha var. Birincisi Vaillant, ikincisi Viessmann, üçüncüsü ise Buderus kombi. Onların parçası biraz o 3 tane sonraki saymış olduğum kombinin parçaları pahalı olduğu için ekonomik olarak da kombi kullanıcısı için en uygunu ECA, Baymak, Demir Döküm kombileri tavsiye ediyorum. Onun haricinde herhangi bir kombiye tavsiye etmiyorum. Çünkü sürekli servise gittiğimiz için hem bizim için çok büyük sıkıntılar yaşanıyor hem de kombi kullanıcısı için çok büyük sıkıntılar yaşanabiliyor. Hele özellikle boş kombilerde değerli arkadaşlar hiç kimseye tavsiye etmiyorum boş. Onun eski modellerinden dolayı yeni de olsa kombi kullanıcısına çok büyük sıkıntılar yaşattı. Bosch Kondes 2000'ler, ne bileyim Ferrari'ler, ne bileyim Şatamax diye bir kombi var. Fellini diye kombi var. Değerli kombi kullanıcısı Warmouse diye kombi var. Bu tip kombilerde tavsiye etmiyorum. Değerli kombi kullanıcıları, kesinlikle yılda bir kez kombi bakımı, yılda bir kez ise petek temizliğinizi yaptırınız. Kombi bakımları yapılmadığı zaman kombi içerisinde çok büyük sıkıntılar yaşanmaktadır. Değerli kombi kullanıcıları, kombimizin ana kazanı temizleyeceğiz. Şimdi ana kazanın iç tarafından işte pislikleri alacağız, kurumları alacağız. Artı genleşme tankına hava vuracağız. Genleşme tankından sonra görmüş olduğunuz yoğuşma giderinin burada yoğuşma şifonu diyoruz biz buna. Şifonu temizleyeceğim, sökeceğim. Artı pompanın kontrolünü yapacağım. Plakalı esencör dediğimiz parça burada değerli kardeşlerim. Bu plakalı esencörü değişimini sağlayacağız. Çünkü sıcak suda ani su ısınması yaşanıyor. İstediğimiz derecede lavaboda suyu vermiyor. Plakalı esencör kireçli olursa ne gibi sıkıntılar yaşatır derseniz değerli kombi kullanıcıları, plakalı esencör kireçli olduğuna değerli kombi kullanıcılar, siz diyelim ki burada 40 dereceye ayarladınız suyu veya 45 dereceye.
Lavaboya varıyorsunuz. Muslukta örnek veriyorum. Yani burada derece 45, 50, 60 geçiyor ama burada 25 derece su verebiliyor. 30 derece su verebiliyor. Kireçli olursa. Banyoda da nasıl olabiliyor? Geç su gelebiliyor. Artı uzun müddet banyoda su kullandığı için değerli kombi kullanıcıları suda dalgalanmalar yaşanabiliyor. Banyoda ne oluyor? Uzun müddet su kullandığı zaman su bir sıcak geliyor, bir soğuk geliyor. Bunun sebebi ise değerli kombi kullanıcıları, kombi içerisinde bulunan bir yedek parça var işte. Az önce göstermiş olduğum plakalı esenjör çok kireçli olursa sıcak suda çok büyük sıkıntılar yaşanabiliyor. Sadece plaka esenjörde mi yaşanıyor bu sıcak suyla ilgili sıkıntılar? Hayır, kesinlikle. Bu bir tanesi sadece. Sıcak suyla ilgili 3-4 parçadan sıkıntı yaşanabiliyor. Bunlardan başında plaka esenjör gelebiliyor, ikinciye sıcak su türbini gelebiliyor, üçüncüye sıcak su sensörü gelebiliyor değerli kombi kullanıcıları. Yani sıcak suyla ilgili 3-4 parçada sıkıntı yaşanabiliyor. Peteklerde de aynı sıkıntı olabiliyor. Kışa girdik değerli arkadaşlar. Havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. Petekler yanmaya başladı. Kombi kullanıcısı petekleri açtığında kombi arızaya geçebiliyor veya peteklerin üstü ısınıyor, alt tarafı ısınamıyor. Bunun sebepleri peteklerin çok kirli olması, çok çamur olmasından dolayı filtre tıkanmış olabiliyor, filtre. Artı devir daim pompası çok yıpranabiliyor. Devir daim pompasından dolayı kaynaklanabiliyor. Artı değerli kombi kullanıcıları, peteklerin çok kirli olursa devir daimi pompa yapamıyor, gücü yetmiyor, döndüremiyor. Peteklerin bir kısmı ısınıyor, bir kısmı ısınmıyor. Arka taraf odalar mesela petekler ısınmıyor. Veya değerli kombi kullanıcıları, peteklerinizin üst taraf ısınıyor, alt taraf ısınmıyor. Petek temizliği yapılmadığı zaman değerli kombi kullanıcıları, siz 40 derecede yakmak istiyorsunuz ama ısınmıyor veya 45'e alıyorsunuz yine ısınmıyor. Üst taraf ısınıyor, alt taraf ısınmıyor. 50 dereceye alıyorsunuz yine aynı sıkıntı. Ne yapıyorsunuz? Dereceyi yükselttikçe değerli kombi kullanıcıları gaz tüketiminiz artıyor. Bunu da aylık çarparsanız size yüksek miktarda doğalgaz faturası gelir ve ısınamazsınız. Petek temizliği ve kombi bakımı yapıldığı zaman sevgili kombi kullanıcıları, peteklerin üstü de ısınıyor, altı da ısınıyor. Ve ister yani 40 derecede ısınabilirsiniz, 45 derecede, tabi bölgesel olarak bu değişebiliyor değerli kombi kullanıcıları. Bazı bölgeler çok soğuk, örnek veriyorum ben Sivas'ta kombi servisliği yapıyorum. Sivas'ta havalar çok soğuk oluyor. Kışın özellikle 12. 1. 2. aylarda çok soğuk. 45-50 derecede de yakabiliyoruz bazen. Ama bazı bölgelerde örnek veriyorum, Doğu Anadolu bölgesi de aynı bizim gibi soğuk oluyor. Veya Güneydoğu Anadolu o kadar değil de Doğu Anadolu çok soğuk oluyor. Oralarda yüksek derecede yakabiliyorlar. Değerli kombi kullanıcılar, şöyle izah edeyim. Kombi bakımı ve petek temizliği yaptırırsanız size 1000 lira para gelir.
Isınırsınız. Eğer petek temizliği yaptırmaz iseniz, örnek vereyim kombi bakımı 1000 lira yine para gelir. Ama ısınamazsınız. Karınız ne oluyor? 1000 lira para ödüyorsunuz ama ısınıyorsunuz. Bunun sebebi ne? Kombi bakımı yaptırdınız. Petek temizliği yaptırdınız. Avantaj bu. Faturalar da düşmüyor değerli arkadaşlar. Çoğu diyor geliyor, evlere geliyorlar. Değerli kombi kullanıcılar diyorlar. Biz kombi bakımı yapacağız. Petek temizliği yapacağız. Faturalarınız düşüyor diyor. Kesinlikle yani 50 lira 100 lira oynayabilir belki değerli arkadaşlar. Fatura düşmüyor. Aynı fatura gelebiliyor ama ısınıyorsunuz bu kez. Avantaj burada. Öbür şekil 1000 lira para ödüyorsunuz, ısınamıyorsunuz. Değerli kombi kullanıcıları, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günler.